Oy, bu ne?
Abi yer isimleri gözüküyor.
Oo, oy, oy, oy.
Pierre'e bak hele.
Evet. Oo, tren geçiyor lan. Oy.
Şuna bak Vural abi. Bak can atacağım sana.
Aa, Bulut, yanımda köpek var. Bana...
Yapış köşeye eğil.
<laughs>
Bak geri gel.
Bak nasıl koşuyorlar.
Ben niye böyle kalıyorum ya?
Sana bir şey diyeyim mi?
Görünerek.
Red Zone yukarıdan füze... Oy! Oy bunlar ne Bulut?
Oha bu ne?
Bu ne? Bulut bu ne? What the fuck man?
Bu ne abi? Var, hepsi var abi.
<laughs> Arkadaşlar hepinize kocaman selamlar. Günün ikinci videosuyla selamlıyorum sizleri. En sevdiğim olaylardan biri olan yepyeni bir P U B G Mobile beta güncellemesi ile karşınızdayım dostlar. Küçük bir Elgato sorunu yaşadım, kusura bakmayın. Dostlar beta'ya yepyeni bir güncelleme geldi. Hemen önümüzdeki güncellemede oyunumuza neler eklenecek buna bakacağız. Ama ondan önce bu video şöyle bir bomba bir like istiyorum. Çünkü günün ikinci videosu olduğundan dolayı beni baya baya bir uğraştı ama hızlı bir şekilde yetiştirmek için elimizden gelen her şeyi ekiple birlikte yaptık. Sağ olsunlar Ahmet'le Bulut da burada. Şimdi ilk tepkiler bildiğiniz gibi çok önemli. O ilk tepkiyi koruyabilmek amaçlı hiçbir şeyi bilmiyoruz. Girmedik. Ama görmüş olduğum, yanlışlıkla görmüş olduğum şeyleri göstereceğim size. Onu göstermeden önce şunu göstereyim de biraz heyecanınız yerine gelsin sizin. Matrix Arena diye bir olay var. Erangel'a gelmiş hem de. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hep beraber göreceğiz. Hemen dostlar buradan e, yenilikler, yeniliklerden bahsetmem gerekirse çok hızlı bir şekilde özet geçeyim. Şurada varsa bile görmedim. Şöyle hızlıca geçip siz kendiniz bak- bakmış olun buna. Ben burada bir şey görmedim. Fakat grafik bölümünde savaş esnasındaki ana bak, lobide yok ama savaş esnasındaki ana akıcının altında bak Çince bir şey var. Bunu o işte bakacağız, bu neymiş, hani akıcının da altı, hani Nokia otuz üç ondan oynayanlar için falan galiba, bilmiyorum, hani çamur bir görüntüye falan sahip olabilir. Oyunda bakacağız nasıl olduğuna. Onun haricinde aşağı indiğimizde dostlar sensitivity bölümünde, yani hassasiyet bölümünde çok özel bir şey var bakın. Bu ne biliyor musunuz? Customized Sensitivity diyor. Silaha özel hassasiyet ayarlıyoruz abi. Mesela diyorsun ki ben M dört falan kullanırken şu hassasiyette olmak istiyorum ama A K'de bu hassasiyette olmak istiyorum. Efendime söyleyeyim, keskin nişancıda şu hassasiyette kullanmak istiyorum. E, S M G'yi bu hassasiyette kullanmak istiyorum. Silaha özel profesyonel bir şekilde bütün hassasiyetlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Genel hassasiyet e, olayı bitti dostlar. Silahlarınıza göre ayarlayabiliyorsunuz dilediğiniz gibi. Onun haricinde yepyeni bir silah. Yepyeni bir silah geliyor oyunumuza dostlar. Nedir bunun adı? Ben de bilmiyorum.
Light,
Haydi ekledi.
Hmm.
light machine gun.
Aa evet. D P ve M X dokuz gibi ağır makinalı bir silah. Elime niye alamıyorum ben bunu?
Alın abi.
Evet şu an alınmıyor.
Ele alınmıyor. M G üç diye bir silah geliyor dostlar. Yani bilmiyorum, ben bilmiyorum. Bilenler lütfen o silah nasıl bir şey bana e, yorumlarda söyleyebilir. Bütün yorumları inceleyeceğim. Bu kadar. Ben şu an çok heyecanlıyım. Ben dostlar böyle seri seri konuşuyorum. Sebebi gerçekten güncellemelerde çok heyecanlanıyorum. Hatta biz ekipçe çok heyecanlanıyoruz. Çıldırıyoruz böyle, kafayı yiyoruz yani. Matrix Eren...
No, o ne?
Çıldırdım abi.
<laughs> Matrix Arena'ya girmek için gerçekten çok sabırsızlanıyorum.
<laughs>
Bak oğlum ekran gitme lan. Oğlum kendine gel. Hala videoya like atmadıysanız birer like atın ve hala abone değilseniz lütfen dostlar abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Artık şu Matrix Arena'ya bir gidelim. You can move freely, spawn island falan gibi bir uyarı aldık dostlar.
Wait to board the plane.
Şimdi alan kontrol ayarlarım yok ama idare edeceğiz. Lobide e, toplanma alanında var mı güzel, gören bir şey? Özel bir şey.
Ben şey şu an yükleme ekranında görüyorum.
Abi ekranda sizde de oyuncu isimleri sağda mı?
Şeye bakayım.
Heh.
Çapraz sağda mı?
Ekranda oyuncu isimleri. Aa, o ne oğlum?
Evet. Oha o ne lan? Yanda duruyor.
<chuckles>
Bu, bu lazım değil, at bura.
<laughs> Kenara at. <laughs>
Bak e, şey, haritaya atsanıza. Haritadan kırmızı, sarı, yeşil damarlar geçiyor.
Oo.
Damar...
Aa şey mi o?
Harita damarlı olmuş.
<chuckles>
<laughs> Your
Abi
Bütün harita mükemmel.
mother. Oğlum bu ne?
bak.
Bak el işareti var bir tane.
Ha, heh.
Bu iş.
Çince bir şey var. Basıyorsun sarı oluyor. Ne o?
Hiç bilmiyorum.
Auto jump diyor. Otomatik atlama.
Yok, otojump iste. Aa ne?
Aa işaretliyor otomatik atlıyor galiba. Denesene.
Yok artık, deneyeyim. Otojump muymuş o bulut?
Evet. Auto jump yok.
Bak eli, Pochinki'nin içindeki işaretleri görüyor musun, yerleri? Pochinki'ye mi gidelim?
Aa ha- haritaya bak haritaya.
Ne var haritada?
Şeyden şeyden uçaktan bak, işaretlediğin yere bak. Haritayı açma.
Aa
Oy, bu ne? Best.
abi yer isimleri gözüküyor. Philip Pierre'e bak hele.
Oo, oy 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 oy.
Aa.
Evet.
Ruins'te falan.
<laughs>
Otomatik atlayacak mı diye bakıyorum şu an. Otojump'u açtım. Bıraktım ellerimi.
Bırak.
Ellerimi hala bıraktım. Erken atlama geçti. Üstüne gelince mi atlıyor sadece? Geçti bu. Atlamıyor oğlum Bulut.
Atlamıyor.
Bu oğlum oto çalışmadı.
Aa beni benimki atladı atladı.
Aa animasyon değişmiş.
Aa atlıyor atlıyor. Ulan Bulut son anda ben bastım ya. Dostlar şu anda bakın. Ellerimi bıraktım. Otomatik atlıyor. Ama bok gibi atladığını söyleyebilirim. Bu özellik şu anda hiç işlevsel.
Evet bak. <laughs>
Beni bir salar mısın? <laughs> O mavi insert ne? Kaldırsanıza insert. Mavi insert mu attığınız şey?
Ben hiç sörtlemedim.
Mavi çıkan şey. Tamam.
Ha benimmiş. Baksana şuna abi.
Arkadaşlar bakın o insert muhabbeti çok iyi. Haritalı, haritadaki e, map üzerindeki yerlerimizin adının e, şeyde çıkıyor olması best. İnanılmaz iyi. Gerçekten baya baya iyi.
Çok iyi olmuş o.
E, şimdi bak. Oo tren geçiyor lan. Oy. Tren geçti Bulut.
Adam indi, adam indi. Bot değil galiba.
Lan tren geçti önümden. Aa istasyon var, bir şeyler oluyor. Şu mükemmel güncelleme için hemen yetiştirmeye çalıştık sizler için. Güzel bir like gelsin bu videoya. Sizlere zahmet. Bir yüz bin beklentim var açıkçası. Şu anda durdurup atabilirsiniz. Bu ne, bu ne oğlum? Ben şey yapamıyorum ya. Tuş ayarlarım
Sen yan
Aa gerçek adam var benim burada.
başka yerde de.
yanımda biri var.
Bot olabilir ya. Bottur bence.
Hayır hayır gerçekler.
Harbi mi?
Sen,
Evet evet.
Aa evet evet gerçek adam var.
sen, sen bir yanıma gel artık ya.
Bulut sana ulaşamadım ki sana ben. Seni görmüyorum ben, öyle bir sorun var.
İki, üçüm ben.
Üçsün de ben seni gör... Görmüyorum. Niye görmüyorum?
Aa burada kurt var.
Neredesin oğlum? Aa cam gelmiş lan. Haritaya cam gelmiş. Bir dakika. Cam kırarak girdim. Bu ne? Riot Shield. Riot Shields aldım.
Bulut ben seni görmüyorum. Boş ver kardeşim ben.
Vural abi ana yola gelsene, Pochinki'nin kilise yoluna. Burada çok tuhaf bir şey var.
Ana yolda mısınız? Tamam oğlum onu biliyorum ya.
Evet, kilise tarafında.
Ben aldım, veririm sana.
Ben Bulut'u görmüyorum.
Tak.
Tamam Riot Shield'si diyorsan onu ben buldum. Oğlum aa adam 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 adam.
Riot Shield bir de
Bir dakika. Gerçek adam da. Aa adamı trene. Aa ezmedi.
Abi sen yere drop shot mı attın?
Sıkamıyorum sıkamıyorum.
O benim. O benim, o benim.
Bu sen misin?
<laughs>
Sen misin bu?
Evet benim.
Oğlum üzerinde üzerinde sizin üzerinizde şey yazıyor mu?
Yazmıyor. Ben de seni rakip sandım.
<laughs>
Tabanca sıkıyorum sana.
bunlar siz misiniz? Aa.
Biz biz Bulut bu ne bir dakika.
Evet.
Bu ne, burada at var. <laughs> Köpek mi?
Hop bir dakika dur bastım. Durun. Oo. Oo.
Bence rakip arıyor bu. Aa, info veriyor.
Şuna bak. Vural abi. Bak can atacağım sana.
Aa Bulut yanımda köpek var. Bana hocam mı açacaksın?
Gördün mü? Bak.
O Bulut o ne oğlum içinde.
Aynen S C çıktı.
Bak bende de Riot Shield var bak buna.
<laughs> Ha o, o da var bende. Şu. Şu değil mi?
At
Atılmıyor. Heh.
Atamadım.
Atıyorum. Attım. Atamadım. Attım abi.
Aa evet koruma kalk. Abi şu köpek ne işe yarıyor? Rakiplere zarar falan mı veriyor acaba?
Benim <laughs> tipe bak benim. Ahmet.
Abi sen nereye gitsen arkandan geliyor.
Evet benim köpeğim oldu.
Abi tipe bak benim tipe bak.
Ne var ki tipinde Bulut senin?
Bak bak senin arkandan geliyor.
Normal mi gözüküyor sizde?
Normal gözüküyorsun. Bulut.
Bir şu duvarın yanına gel. Gel bir duvarın yanına.
Duvarın yanında ne var? Lo.
Şey yap. Yapış köşeye eğil.
<laughs>
Bak geri gel.
Bulut böyle gidiyorum. Bulut nasıl düzelecek?
Aa bende de öyle gözüküyor.
Nasıl düzelecek bu? Trenler geçiyor. Lan nasıl düzelecek bu?
Aa tren aldı götürüyor beni.
Aa tren götürüyor Bulut'u. Bulut'u tren götürüyor. Hadi hadi şu treni. Aa bak köpek, benim köpeğim var ha. Rakiplere ne yapar acaba? Isır ısır.
Hasar versene abi bir tane bota.
Isır ısır ağzına sıç. Bana yumruk atma. Isır ısır köpek. Ananı s- Puh. Lan köpek gel tut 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 tut. Hasar vereyim bir dakika. Yok, oğlum Ahmet sen nasıl gidiyorsun ya?
Ahmet nasıl gözüküyorum sende?
Bu kim bu kim?
<laughs> Sen
Merhaba ben.
Bulut sen öyle gidiyorsun.
niye öyle?
Sıkıntı yok abi böyle.
Köpek bir dakika, köpek insanlara zarar vermiyor. Ben onu fark ettim.
Aa bak verdi. Aa yok vermedi. Dibine git.
Arkadaşlar bu arada bu takım arkadaşımızın üzerinde ismi yazmıyor olması vesairesi derken bunlar birer e, bug. Bunlar düzelecek. Daha, e, daha güncelleme yepyeni yani beta'ya bile yeni geldi.
Aynen bak.
O sebepten bug'ları hiç aldırış etmeyin. Sanırım yine çok efsane bir güncelleme önümüzde gibi görüyorum ben. E, şu tren e, yolculuğunu bir yapalım mı artık?
Yapalım diyeceğim de durmuyor ki.
Bence
Buradan geçiyor.
Nasıl durmuyor? Gel oğlum istasyon var.
istasyonlar var.
Gel Bulut. Gel bana. Bak Bulut diyor ki e, next station Pochinki. Pardon, this, this station Pochinki diyor. Next station Gatka East. E, Gatka'ya giden bir sonraki istasyon Gatka'ymış. kırk beş saniye sonra gelecek tren. Hadi bekleyelim tren.
Aa bak şurada duruyor. Gel gel. Şurada duruyor bak.
Nerede duruyor?
Trenler. Gel abi burada dur.
Burada bak, tam burada durmamız gerekiyor Bulut.
Load baba.
Hayır ama tren burada duruyor. Baksana be.
Tamam oğlum Bulut.
Şuraya bak.
Oğlum buraya gel. O da istasyon, bu da istasyon da.
Bu buradan geç geçecek bence.
Çift istasyon var.
<laughs> Tamam tamam.
Geç. Hayır burada duracak duracak.
Tamam.
Geliyor geliyor. Trenimiz geldi. Bak son beş saniye. dört, üç, iki. Evet kapılar açılsın.
Tamam.
Aylar içinsin.
Gel, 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 gelin gelin trenimize binin şöyle siz de.
<laughs> Aa, kapıyı kapayabiliyoruz.
Aa, aa, kapılarımızı
Close.
Dur, köpekler kaldı abi, köpekleri de alalım.
kapatalım.
Boş ver boş ver.
Köpekler de gelsin.
Ge-
Köpekler
Gel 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 gel.
gelemiyor ki.
köpekler gelemiyor.
Gel uçur uçur.
Aa, kovalayabilir belki ama. Lan köpek! Köpüş!
Aa gidiyor.
Köpüşüm! Köpüşüm geliyor. Bak nasıl koşuyorlar.
Ben niye böyle kalıyorum ya?
<laughs> Bak aga be. Ulan tiplere bak ya.
Abi ben niye böyle kalıyorum sürekli?
Abi ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Bulut. Ağlama Ahmet. Baş... Bulut nasıl? Bulut yere yat kalk bir şey yap. Bundan <laughs> izleniyor sana.
Aa çok güzel abi, dışarıya baksanıza çok güzel
Gelmiyor ki.
Aa bak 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 Bulut ne kadar hızlı gidiyor.
gidiyoruz. Aa ben dışarıdayım.
Aa!
Trenden düştüm.
Dışarı çıktım.
Ben de bug'dan gittim.
Ben de.
Ana.
Arkadaşlar bug işte ya. Bug sebebiyle böyle oldu.
Bak.
Virajı alırken attı bizi değil mi? Demek ki.
Aynen aynen. Virajdan direkt.
Abi şu motor vardı. O nerede acaba? Ona baksak mı?
Aa evet, uçan motor. Arkadaşlar sanırım uçan motor gelmiş.
Nerede,
Ona bakacağız. Aa burada bu aa burada da istasyon var.
Nerede acaba?
Ahmet aşağıdaki istasyona gelsene. Gel gel yetişirsin.
Düşmeyiz. Buna oturuluyor mu acaba?
Şuna binelim binelim.
Yani gerçi oturmaya yer yok ki.
Oturmaya şöyle yatarız tamam mı? Düşmeyelim diye.
Mantıklı abi.
Tam ya da ortada böyle çömelik durun.
Ben böyle oluyorum ama yatınca bir sıkıntı oluyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi hareket etmiyor mu?
Vallahi dostlar çok esrarengiz olaylar oluyor.
Aa şeyde.
Çok esrarengiz bir güncelleme. Tam anlamadık. Tam anlamıyla anlayamasak bile hiç değilse göstermiş oluruz. Ee, anlamaya çalışırız biz yani bu süre zarfında, öyle söyleyeyim. Uçan motoru bulmadan çıkmam ama uçan motoru var. Ya biz öyle gördük. Aa Bulut Red Zone görünerek düşüyor. Sana bir şey diyeyim mi?
Görünerek.
Red Zone yukarıdan füze... Oy! Oyda!
Ne oldu?
Red Zone nasıl düşüyor biliyor musun? Yukarıdan böyle bildiğin roket iniyor aşağı.
<laughs> Allah anladım ben. <laughs>
Çok fena. Böyle bir gün bak, güncellemeleri aklınızda tutun arkadaşlar. Atlarken otomatik atlama gelmiş. Efendime söyleyeyim, maplerin adı, yerlerin adı görünüyor. Insertler çıkıyor. İşte Red Zone şey olmuş. Bunlar hep yani genel güncellemeler. Bak mod güncellemeleri ayrı, genel güncellemeleri ayrı. O Red Zone e, şey bir genel güncellemeye dair yani o olay.
Aynen o oyunun direkt şeyi.
Acaba daha eklemediler mi? Be- belki de daha eklemediler ha.
Eklemişlerdir şeyde vardır ya. Vardır ya. Planör de böyle. Ha buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Ne buldun lan?
Uçan motoru.
Yalan.
Yolun ortasında duruyor. Get getireyim, getireyim ben sana.
Hayda dur ben de o zaman bakınıyorum. Dur dur. Tamam, sen onunla bana doğru gel. Ben de şey yapayım. Ben de yenisini bulayım. Bulmaya çalışayım.
Oy.
Yemin et.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Arkada bak arkada.
Uy, bir dakika oğlum Bulut ya, heyecanlanıyorum.
<laughs> Arkandayım arkada.
Gelme öyle hızlısın. Aa Bulut, George buna ne olmuş? Oy bunlar ne Bulut?
Oha bu ne?
Bu ne? Lan bu ne? Bulut bu ne?
Bu ne abi?
What the fuck man? İn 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 in.
<laughs> What's up man? İn in in.
Atla arkaya, atla arkaya.
Arkaya bineyim dur.
Oy!
<laughs> Bu ne abi? <laughs> Star Wars'ta mıyız abi?
Oy! Sudan gidiyor mu lan?
Gider bu hoverboard ya.
Bakayım.
Bence gider.
Giderse efsane.
Gider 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 gider. Gitmiyor mu? Gidiyor.
Gidiyor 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 gidiyor, suda da gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ama sudaki olayı biraz bug'lı gibi Bulut şu an, değil mi?
Git gitmiyor galiba. <laughs> Ha baklı baklı baklı.
Bug'lı bak. Normalde bence suyun üzerinde suyu dalgalandıra dalgalandıra gitmesi gerekir.
Ha o şey yanındaki şey o şey efekt şey zaten abi.
Bir şey değil mi?
Konuşamadım.
Dostlar şunu çıkardığı ses bile var. Bulut sesini duyman lazım şu an bu aletin. Çok iyi. Böyle vuuu diye. Abi bunlar ne? Hayda Bulut, iki tane yer var, gel. Gel gel Bulut, yan tarafa geç. Enter dedim. Oy. Oğlum bu ne? Aa. Şu an ne oluyor? Oğlum ne alaka? Bayağı yukarı fırlatıyor bu arada var ya, aşağı çakılmaya çalışmasam anasının gözüne gitmiştim bu arada bu uçmayla.
Dur abi bir daha yap. Enter.
Sen bin bakayım, ben dışarıdan seni izleyeceğim.
İndim abi. Bu ayarlıyor mu kendime göre? Direkt mi atıyor?
Direkt vallahi atıyor galiba, bas bakayım.
Bu çevirme şeyi var burada.
Hiçbir işe yarar.
Aa.
Aa!
Yarıyor, nasıl yaramıyor abi?
Aa Bulut ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oh yeah.
Platformu döndürüyorsun. Bulut. Aa bir dakika.
Dur dur ayar veriyorum.
O zaman bir dakika Bulut. Bunu dikey yönünde çevirmeye çalışsana, öyle bir seçenek var mı?
Var. <laughs> Var, hepsi var abi.
<laughs>
<laughs> Gel fırlatayım sana.
Bir dakika dur. Ben görmedim onu.
Şey de ya.
Ya.
Yürüme şeyi var ya, joystick, onu da yapıyorum. Bindin mi?
Biliyorum.
Bin de fırlatayım sana abi şuraya bak.
Aa binemiyorum, biraz şey aşağı eğ.
Aşağı mı ineyim abi? Dur. <laughs> Al abi indim.
Arkadaşlar bu ne?
Ha şeyi kaldıracağım değil mi? Dur.
Aynen aynen aşağıya çek.
Ha şey. Koltuktan galiba.
Ha şimdi çıktı, şu an çıktı.
Aynen aynen. Aynen aynen. Sürücü koltuğu var. <laughs>
Şu an çıktı da aşağı nasıl eğiyorsun?
Ee, aşağı çek onu.
Ha.
Heh.
Uy. <laughs>
Abi sürücü koltuğu varmış. <laughs> Sen geçtin.
Oo.
Sen fırlatacaksın şimdi.
Bak bak. Fırlatayım bizi böyle. Ben, ben dikine fırlatayım mı?
Biraz da fırlat abi.
Dümdüz.
<laughs>
Dümdüz fırlatıyorum. <laughs>
Hadi abi.
Alana doğru fırlatılış gerçekleştiriliyor. Ananı satayım.
Ne oluyor?
Oğlum bu ne? Çok yavaş gidiyor lan.
Uçak gibi gidiyorum ben.
Ben de uçak gibi gidiyorum.
Oy.
<laughs>
Nasıl yavaş gidiyor?
Efsane bir Erangel güncellemesi diyebilirim bunun için. Gerçekten bu videoyu size yetiştirmek için sabırsızlanıyorum. Videoya like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum herkese. Ee, ne zaman gelir diye soranlar olacak. Bana kalırsa ee, bir on beş günü vardır. En az bir on beş günü var. Yani hemen bugün yarın gelecek diye heveslenmeyin. Ama diyorsanız ki ben bunu deneyimlemek istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bununla ilgili dostlar Discord sunucumuzda genel bütün bilgilendirmeleri ve indirme linklerini, yani beta sürümünün indirme linklerini veriyoruz. Ee, Discord sunucumuza aşağıdaki linklerden gelip sizler de bu modu deneyimleyebilirsiniz. Yapamadığınız her şeyi de sorabilirsiniz.
Dur bakayım.
Yani ben Riot, bir dakika, Riot kalkanını atıyorum.
<chuckles> Dur abi. <chuckles> Bir bakalım gelmiştir belki.
Oo, çok iyi. Bakayım kırılıyor mu bu?
Peki en çok ne hoşuna gitti?
Oo, bu hiç kırılmıyor. Ne dedin Bulut?
En çok ne hoşuna gitti?
En çok motor hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim. Her neyse dostlar, genel anlamda tam olarak bunlardan ibaretti. Güncelleme hakkındaki fikirlerinizi, fark etmediğimiz farklı şeyleri ve düşündüğünüz her şeyi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beraber tartışalım. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.